Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün asal sayılar aralarında asal sayılar videosuyla karşınızdayız.
Evet. Ömer Hocam, ona geçmeden önce videolarda bize yorum yapan arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet, güzel yorumlarınızın hepsini tek tek okuyoruz arkadaşlar.
Var olun, sağ olun. Buyurun hocam.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar birinci soru zaten şey için yazmışız. Bir nevi konunun özeti gibi hocam.
Evet.
Değil mi? Aşağıdaki ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi asal sayılar sadece iki pozitif tam sayı böleni olan doğal sayılardır. Doğru mu Ömer Hocam?
Doğrudur.
Çünkü bir 5 sayısının böleni nedir?
Örnek verelim.
1 ve 5'tir.
2, 5, özür dilerim.
Estağfurullah. Şimdi hocam zaten asal sayıların mantığı nedir? 1 ve kendisi değil mi?
Kendisi.
1 ve aynen.
Asal sayıların tanımı bu.
O zaman bu her zaman nedir? Doğrudur.
Doğrudur.
2'den başka çift asal sayı yoktur. Asal sayılarımız 2, 3, 5, 7 değil mi hocam?
3, 5, 7 gidecek.
11. Zaten bundan sonra çift olsa böleni olacaktır.
Böleni olacak.
Dolayısıyla olmaz değil mi? Bu şekilde sayılardır.
Evet.
2'den başka çift asal sayı yoktur. Bu da kesinlikle doğrudur.
Doğrudur.
Birbirinin bir ardışı olan asal sayılar neler? 2 ve 3'tür. Gerçekten birbirinin bir ardışı olan asal sayılar 2 ve 3'tür. Hatta yok hocam, mesela x ve y asal dese x eksi y eşittir 1 dediği zaman arkadaşlar kesinlikle x ve y asalsa x 3, y de ne olmak zorunda?
Başka da böyle bir çiftimiz yok. 2.
2 olmak zorunda. Bunu çok kullanıyorlar arkadaşlar. X eksi y eşittir 1 olayını çok kullanıyor asal sayılarda.
Evet. Buna dikkat.
Kesinlikle.
Devam edelim.
Şimdi bu da kesin doğrudur. 4 ne diyor? En asal ise 2 üzeri n eksi 1 de asaldır. Arkadaşlar bu aslında doğrudur ama her zaman doğru değildir.
Evet.
Doğru mu?
Sağlamayan örnekleri var.
Sağlamayan örnekler vardır.
Var.
Doğru mu? Mesela n eşittir 11 için sağlanmıyor arkadaşlar.
23 için sağlanmaz.
23 için sağlanmaz falan. O şekilde sağlamayan örnekler var.
Evet. Var.
Bunlar Mersenne asallarıydı sanırım, değil mi?
Mersenne asal. Evet.
Peki. O zaman bu kesin doğru değil. Doğrudur ama her zaman doğru değil.
Evet.
İki sayının arasında asal olması için sayıların ikisinin de asal olması gerekiyor. Hayır efendim.
Değil.
Nedir hocam?
Mesela 8 verelim. Ne verelim?
Evet.
Bir de tek bir sayı söyleyelim.
7.
17 olsun.
Değil mi? 8 asal değildir. 7 asaldır değil mi?
Evet.
Ama ikisi arasında asaldır.
Asal.
Mesela 4 ve 9. 4 de asal değil, 9 da asal değil ama 4 ile 9 arasında asal.
Aynen. Aynen.
Arada asallığın şartı neydi? Ortak bölenin yalnızca 1 olacak.
Bir ol. Başka da bir böleni olmayacaktı.
Doğru mu? O zaman dedik ki iki sayıların ikisinin asal olması gerekir. Bu da kesinlikle öyle bir şey yok.
Hayır.
Yani doğrudur bazı durumlarda ama her zaman doğru değil.
Yok. Her zaman doğru değil. O zaman
O zaman her zaman doğru olanlar nelerdir? 1, 2 ve 3'tür.
3'tür. Peki. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Geçelim Ömer Hocam.
Sevgili gençler, x, y elemanıdır pozitif tam sayılar ve x eksi 2 çarpı 2y artı 3 eşittir 19 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır?
Evet.
Bu bir asal sayı olduğu için 1 çarpı 19'dur.
Evet.
İki tane çarpan var.
Ben şuraya 1, şuraya 19 yazayım müsaadenle.
Biri 1, biri 19 olmak zorunda.
Evet.
Estağfurullah. Şimdi gençler şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Hocam burası 1, burası 19 olsaydı ben burayı 1'e eşitlersem eğer y eşittir eksi 1.
Y eşittir eksi 1 çıkar. Eksi 1 de.
Bununla zıtlaştı, olmadı.
Evet, aynı.
O zaman evet ne yapacağız?
Çelişir.
X eksi 2'yi 1'e eşitleyeceğim.
X eksi
2y artı 3'ü de 19'a eşitliyorum.
eşitleyeceğiz.
Eksi 2'yi eşitliğin diğer tarafına attım.
Diğer tarafa alsak x eşittir 3.
X eşittir 3 geldi. 3'ü attığımız zaman 16 geldi.
16, 2 eşittir 16 ise
Her tarafı 2'ye böldüm.
evet
2'ye böldüm. Y değerimiz kaç geldi?
8.
8 geldi.
X artı y
Peki x artı y'yi soruyordu bana. X artı y değerimiz ne gelecek? 3 artı 8'den ne oldu?
8, 11 oldu.
11 geldi.
Çok güzel hocam. Ağzınıza sağlık. Bir sonraki soruya geçelim mi?
Teşekkür ettik. Geçelim hocam.
Geçelim. Peki. Evet arkadaşlar, şimdi de 3. sorumuza geçelim. Ömer hocam şurada x, y ve z asal sayılardır diyor. Doğru mu hocam?
Evet.
1 küçüktür x, o da küçüktür y. Böyle bir kural var. X y'den de küçük. 90 küçüktür z da küçüktür z. Böyle bir eşitlik de verilmiş. Ve diyor ki hocam burada en önemli olan şey şudur. Y eksi x eşittir 1.
1.
İki tane asal sayı var ve farkları 1 ise kesinlikle bu asal sayılarımızdan biri 3, diğeri de nedir hocam?
1 de 2'dir.
2'dir. Doğru mu hocam?
Ki bir önceki soruda bahsetmiştim zaten.
Bahsetmiştim. Aynen hocam. Yani y yerine ne yazacağız? 3 yazacağız. X yerine ne yazacağız hocam? 2 yazacağız.
2 yazacağız.
Şimdi gel gelelim buna. Özellikle bunu yazmamızın sebebi nedir? Bazı öğrencilerimiz özellikle 90'dan büyük olan 91 sayısını karıştırıyor.
Asal görüyor.
Asal olarak görüyor hocam. 91 sayısı aslında asal bir sayı değildir.
Değildir.
93'ü de asal olarak gören arkadaşlarımız var. Değildir.
Değildir.
91 neyle neyin çarpımı hocam?
Hocam 13 çarpı 7.
13 çarpı 7.
Evet.
93 de zaten belli. 3'e bölünen bir sayı olduğu için asal değil zaten.
3 3'e bölünebiliyor.
Doğru mu hocam?
Evet.
O zaman bu aradaki asal sayımız hangisidir?
97.
97'dir. Doğru mu hocam?
Evet.
İfadesinin en küçük değeri kaçtır diyor. Z yerine de zaten ne yazdık? 97 yazdık. Şurası 10 yapar. Şurası 9. Şurası da 97 yapar. 97 9 daha 106. 10 daha ne yapar hocam?
116.
116 olur. Buyurun hocam.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun hocam.
Gençler dördüncü sorumuz şöyle. N büyüktür bir doğal sayısı için 2 üzeri n eksi 1 işleminin sonucu asal ise ne diyor?
Evet.
Bu sayıya ben ne diyorum? Mersenne asalı diyoruz.
Sana denir.
Buna göre aşağıdakilerden hangileri Mersenne asalı değildir demiş.
Evet.
Peki bakalım. Şimdi gençler bu tür soruları ÖSYM sever ve tanımlamalar verir size. Mersenne asalı der, Lassaigne asalı der, ikiz asallar der. Sizin için önemli olan burada verdiği tanımdır. Siz buradaki tanıma göre hareket edeceksiniz.
Kesinlikle.
Hemen şunu yapıyorum arkadaşlar. Sonuç eşitliyorum. 2 üzeri n eksi 1. Biri diğer tarafa attık.
Evet.
Ne oldu?
128.
Sağladı mı?
Kesinlikle 2 üzeri 7'dir değil mi?
Sağladı. O zaman şuraya geldim. 2 üzeri n eksi 1. Biri diğer tarafa attık. Ne oldu? 3 eşittir 2 üzeri n.
3. En doğal sayı olmaz.
Olmadı. O zaman bu Mersenne asalı değildir.
Kesinlikle değildir.
Bu asaldı.
Evet.
7 için 2 üzeri n eksi 1. Biri diğer tarafa attım. 8 eşittir 2 üzeri n. Sağladı mı?
Sağladı hocam.
Sağladı. Ne oldu o zaman? 2 Mersenne asalı değildir diyoruz.
Kesinlikle hocam. Bir sonraki soruya geçelim.
Diğer sorumuza geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi 5. sorumuza geçtik. Ömer Hocam 5. soruda şöyle diyor. Aranda asallıkla ilgili bir soru var. A ile B aranda asal pozitif tam sayılardır.
Evet.
Doğru mu hocam? İki sayı aranda asal olabilmesi için ortak bölenlerin yalnızca 1 olması gerek.
1 olması gerekiyor.
Doğru mu hocam?
Başka da hiçbir böleni olmayacak.
Evet. Yani iki sayının kendi aranda asal olabilmesi için ikisinin muhakkak asal olmasına gerek yok.
Yok.
Örneğin 4 asal değil, 9 asal değil ama 4 ile 9 aranda asaldır. Doğru mu?
Asaldır diyoruz. Evet.
Çünkü ortak bölen sadece 1'dir.
Evet.
Peki. Burada diyor ki 3'ten büyüktür, 3 ve 3'ten büyük, A B'den küçük, B de 42'den küçük bir eşitlik vermiş. Eşitliğini sağlayan A tam sayılarının sayısı diyor ki şu şekilde gösterilir arkadaşlar. Bu hiç önemli değil yani.
Evet.
Şekli istediği şekilde çizebilirler. Yine ifade edildiğine göre A 30 ne demek? Arkadaşlar burada nedir? A ile B aranda asalı. Demek ki A ile 30 aranda asal olacak ve A 3 ve 3'ten büyük olacak. Demek ki 30 ile aranda asal olan 3 ve 3'ten büyük olan sayılar. Değil mi hocam?
Aynen.
O zaman ne yapacağız hocam? 30 aranda asal olan sayıları yazayım. A ne olabilir? A bir defa 3'ten büyük olacağı için 4 olamaz değil mi?
3'ten de büyük olacak.
2 çarpanı 30'un çarpanları 2, 3, 5'tir ya.
Evet. 2, 3, 5.
Kesinlikle bunların sağlanması lazım değil mi?
Aynen.
İçinde 2, 3, 5 olmayacak.
Aynen.
4 olamaz, 5 olamaz, 6 olamaz. O zaman ne olabilir? 7 olabilir.
7.
8 olamaz, 9 olamaz değil mi hocam?
10 olamaz.
10, 11.
11 olur.
Dikkat ederseniz asallar gelir değil mi hocam?
Aynen. Bir sonraki o zaman 13.
12 olamaz, 13. O zaman bir sonraki nedir hocam? Tahmin etmek zor değil, değil mi?
10 değil 17.
17. Sonra ne olabilir?
19.
19.
23 gelecektir.
Evet, 23.
Sonrasında var mı hocam?
Sonrasında 29 mu hocam?
29 geliyor. Evet.
29. Kaç tane oldu hocam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sayı. Yani buranın sonucu ne olacak hocam?
7 olacakmış.
7 olacak.
Peki. Teşekkür ettik hocam.
Rica ederim hocam.
Altıncı sorumuz. X elemanıdır pozitif tam sayı ve y eşittir 2x artı 1'dir. Y bir asal sayıdır.
Evet.
Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş.
Evet.
Hemen şuraya bakıyorum. Y'nin asal olduğunu biliyoruz. X yerine ben değer yazmaya başlıyorum hocam.
Kesinlikle hocam.
Şimdi ben 1 yazarım, 2 yazarım, 3 yazarım ama asallığı da sağlaması lazım.
Kesinlikle.
Bakalım gelelim öncülü okuyorum. X çift tam sayıdır diyor. Peki X çift tam sayı mı? Ben buraya 2 yazdığım zaman 5 geliyor hocam.
5 asaldır.
Ama 3 yazarsam o zaman sağlamadı.
7 olur. 7 de asaldır.
Bir tek bir çift yazdım. O zaman bunu da elemiş olduk mu hocam?
Kesinlikle.
Peki şuraya bakalım gençler. Bu ifade bence önemli.
Burası can alıcı nokta. Evet.
Zaten soru bu yüzden yazıldı.
Can alıcı nokta.
X büyük eşit 2 için y altının tam katlarının bir fazlasına veya bir eksiğine eşittir.
Evet. Veya bir eksiğine.
Şimdi ben buradan ne anlıyorum gençler?
Evet.
Şunu anlıyorum. Eğer y bir asal sayı ise, y bir asal sayı ise demek ki her asal sayı 6'nın katlarının ya bir eksi ya da bir fazlası gelecektir.
Evet. Bir fazlası. Çok önemli bir tanımlama hocam.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Buna dikkat ediyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. 2'de 2 eşit ve büyük değerler yazalım. 2 yazdığımız zaman ne gelecek?
5, bir eksi.
5. 1 eksi. 3 yazdığımız zaman hocam bir fazlası geliyor.
7, bir fazlası.
Gördünüz mü gençler?
Evet.
Bence iyiydi hocam.
Ben harika. Ben şu üçüncü maddeye yani hakikaten böyle şey oldum.
<laughs> Diyor ya bayıldım.
Ta oldunuz.
<laughs> Tam oldum aynen.
<laughs> Peki. Bir diğer soruya geçelim hocam.
Biz bir sonraki soruya geçelim hocam. Evet arkadaşlar. Ömer hocam 7. soru.
Evet.
Ne diyor? A, B, C birbirinden farklı ve 20'den küçük asal sayılar.
Asal sayılar.
Ve şöyle bir şey vermiş hocam. A artı B tek sayı, 3B artı 5C tek sayı. Buna göre ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diyor.
Evet.
Birbirinden farklı, 20'den küçük asal sayılar. Doğru mu hocam? Şimdi hocam A artı B tek ise bunlardan bir tanesi tek, bir tanesi çift mi hocam?
Olmak zorunda.
Ha, yani tek çift ya da burası çift, burası tek olmalı değil mi hocam?
Aynen.
Bu sonucun tek olabilmesi için aynı şart buradan da geçerli değil mi hocam?
Aynı şart burada da geçerli.
Mesela şöyle düşünelim. A, B, C. Hocam A tekse B çifttir. Doğru mu?
Evet.
A çiftse B tektir. Doğru mu?
Diye gideceğiz.
Peki hocam B tek ise B ile C de birbirinin farklısı değil mi?
Evet.
B çiftse C kesinlikle tek olmak zorunda.
Tek olacak.
B tek ise C ne olmalı? Çift olmalı.
Çift olmalı.
Birbirinden farklı dediğine göre hocam şurası olamaz. Çünkü asal sayı olarak çift olan sadece 2 var.
Elendi. 2 var.
Değil mi? 2 olduğu için de bu ikisi de çift olduğu zaman ikisi de 2 2 alacak. Dolayısıyla burası elenir.
Evet.
O halde A tek, B çift, C de nedir? Tektir.
Tektir.
Peki çift olarak asal sayımız hangisidir hocam?
2 idi.
2. O zaman B yerine kesinlikle ne gelecek? 2 gelecek.
2 gelecek.
İfadesinin en büyük değeri diyor. Doğru mu? O zaman ifadenin en büyük değeri olabilmesi için şuranın küçük olması lazım değil mi hocam?
Evet. Evet.
Çıkan ifadenin küçük olması lazım. O halde A ne olmalı hocam?
3.
Küçük 3 olabilir. Peki bu büyük olması için de C'yi de mümkün mertebe büyük seçelim.
Büyük seçelim.
Buna karışamıyoruz çünkü B çifttir.
Evet.
Bunu zaten eksi olduğu için az çıksın diye biz 3 seçtik, küçük seçmek zorunda kaldık. O zaman buna yüklenelim değil mi hocam?
Evet hocam.
Peki buna nasıl yükleniriz? 20'den küçük dediği için en büyük asal sayımız hangisi? 20'den küçük en büyük asal sayımız 19.
19.
O zaman şuraya da ne yazıyoruz hocam? 19 yazıyoruz.
Evet.
7 çarpı 2 14.
14.
5'in küpü 125. Doğru mu hocam?
Evet.
2 çarpı 19 da 38 mi yapar?
Evet.
14 ile 38'in toplamı ne yapar? 52 mi?
52.
O zaman 52 eksi 125.
Evet.
Eğer burası 50 olsaydı sonuç eksi 75 olurdu. 2 daha olduğu için o zaman sonuç eksi 73 çıkar.
Yes. 3, 3.
Doğru mu hocam?
Evet doğru.
Pekala. Buyurun hocam.
8. sorumuz şöyle gençler. A, B elemanıdır reel sayı. Sonra bize şunu vermiş. A artı 1, B artı 2 aralarında asal sayılardır. 3A eksi 4B eşittir 5 ise A çarpı B kaçtır demiş. Şimdi değerli gençler, burada buyurun.
Evet. Hocam özür dilerim, ben bir itirafta bulunacağım.
Tabii.
<laughs> Öğrenciyken en çok takıldığım soru tiplerinden bir tanesi buydu. Ben açıkça söyleyeyim.
Evet.
Yani bu A artı 1'i ben nasıl oluşturacağım? B artı 2'yi nasıl oluşturacağım? Ya madem ki vermişsin bunu buraya yazsana falan demişimdir yani.
Değil mi?
Baya baya.
Ben de demişimdir zamanında.
<laughs>
Şimdi gençler şöyle bir şey yapıyoruz. Bunun katsayısı kaç? 3. O zaman burayı bir 3 ile çarpayım mı?
3. Evet hocam.
Çarparsam ne oldu?
3'e artı 3 oldu.
3 oldu. Burada 3 yok. O zaman 3 ekleyeyim mi Hüseyin Hocam?
Evet. Ekleyelim hocam. Evet.
Peki eşitlik bozulmasın diye sağa ne ekliyorsam sola da aynısını eklemek zorunda mıyım?
Sola ne ekliyorsak sağda eklememiz lazım.
Evet, sola ne ekliyorsam sağa da ekleyeceğim.
Kesinlikle.
3A artı 3 eksi 4B eşittir 8 geldi.
Evet. Çok güzel.
Değerli gençler şu 4B'yi buraya atalım mı?
Evet.
Attığımız zaman 3A bunu da artı 3 diye yazdım.
Evet.
4B artı 8.
6, 8. Sanırım yavaş yavaş toparlanıyor.
Bakın bunu toparlandı gibi 3 parantezine aldım.
Evet.
Şunu da 4 parantezine aldım ve sürpriz.
Evet. Evet. İstediklerimiz artı bir de B artı.
A artı 1 B artı 2 çıktı. Ne diyeceğiz?
Evet.
A artı 1 kaça eşit olur Hüseyin Hocam?
4'e B artı
4'e eşittir. Buradan da A eşittir 3. B artı 2 kaça eşittir?
3'e eşittir.
3'e eşittir. Ne oldu o zaman? B'de 1 oldu mu? 1 oldu.
Evet.
A'da 3. Çarpımlarını istemiş gençler. 3 çarpı 1'den 3 gelecektir.
Sonuç 3 olur.
Şöyle de yapabilirdik değil mi hocam?
Nasıl hocam?
A yerine A artı 1 yazarım. Değil mi?
Evet, çok güzel.
B yerine de B artı 2 yazarım.
B artı. Ay.
Artı eksiği de oradan toparlardık.
Harika, bu da mükemmel bir yöntem.
Evet.
Tebrik ediyorum hocam.
Son sorumuzda hocam.
Evet.
Değerli gençler bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.